Evet dostlarım, yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım bugün Türk Minecraft efsanesinin dünyasındayız. Dostlarım Turkısh Minecraft Legend diye efsane varmış. Dostlarım bu efsanenin böyle dostlarım nasıl diyeyim, ee, böyle altı tane kolu varmış dostlarım. Öyle dostlarım böyle şeyler işte. Lan Bobby. Dostlarım Bobby'nin burada ne işi var? Lan. Dostlarım Bobby. Bobby'yi gördüm daha demin. Bobby daha demin bu tarafa doğru gitti. Oğlum Bobby'nin bu sunucuda ne işi var? Ben bu sunucu Bobby'yi söylemedim ki dostlarım. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Dostlarım. Lan ışınlanma sesleri geliyor, ne oluyor? Ağaca çıkıp dostlarım ağaçtan daha iyi görebilirim.
An.
Bobby? Lan Bobby'ye ne oldu dostlarım? Lan? Lan ne oluyor? Dostlarım Bobby aşağı düştü lan diye bağırdı. Ulan Bobby. Dostlarım bu sunucuyu nereden bulmuş? Ben buraya girdim nereden biliyor acaba? Onu söylemedim bir de. Lan Bobby. Allah Allah. Dostlarım valla ben biraz daha araştıracağım burayı. Ve dostlarım fark ettiyseniz hemen acıkmaya başladım yani. Sunucuda dostlarım böyle bir şeyler var dünyada. Sunucu...
BeratLo yardım et yet.
Lan Bobby? Dostlarım Bobby'nin sesi geliyor. Bobby neredesin Bobby? Bobby hayır. Dostlarım Bobby. Bobby'ye bir şey olacak, hayır. Hayır Bobby. Bobby hayır. Lan ne oluyor? Dostlarım sunucuda lag var. Lan ha, dostlarım birisi aşağı düştü gördüm. Hatta duydum sesini. Bobby dostlarım. Bobby. Lan Bobby sana ne oldu Bobby? Bobby kim yaptı bunu? Bobby. Lan Bobby ne oldu? Dostlarım Bobby aşağı düşmüş lan, ne olmuş bu? Dostlarım az kalbim kaldı, ne yapacağım? Bobby. Hayır Bobby. Bobby kendine gel Bobby. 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 Bobby uyansana Bobby. Dostlarım Bobby'ye bir şey olmuş. Berat yardım et diye bağırdı en son.
Ulan Bobby ne oldu sana Bobby? Dostlarım Allah lan ne oluyor? Bobby'den ateşler çıkıyor. Lan Bobby. Lan Bobby hastalandı mı yoksa ne oluyor Bobby? Bobby iyi misin? Bobby. Dostlarım Bobby'ye bir bakacağım ne oluyor diye. Dostlarım bir buraya. Lan Bobby! Lan Bobby nereye gitti? Dostlarım ben burayı biraz daha araştıracağım. Dostlarım bir on beş on beş yirmi dakika yarım saat boyunca araştıracağım dostlarım. Hatta Bobby'yi dostlarım alıp götüreceğim dostlarım. Dostlarım şu an tekrardan geldim. Dostlarım bir an bir şey oldu, bizi ışınladılar. Şimdi dostlarım Bobby'yi kucağıma alacağım. Aldım. Dostlarım aldım. Bobby'yi kucağıma aldım. Dostlarım şimdi e, Bobby ile dostlarım bir yere gitmemiz lazım. Çünkü dostlarım Bobby biliyorsunuz ki en son düşmüştü yukarıdan. Sonra şimdi ne tarafa gideceğim bilmiyorum valla. Bakalım dostlarım bir şey bulabilecek miyiz? Dostlarım bir de Bobby'nin burada ne işi var onu anlamadım. Lan aşağı düşecektim az daha. Oğlum ne oluyor? Lan Bobby ölecek. Bobby şu an götürmemiz lazım. Dostlarım şu an Bobby'yi tekrardan aşağı bırakacağım. Dostlarım Bobby'yi aşağı bıraktım. Bobby iyi misin lan Bobby? Lan Bobby. Bobby. Bobby dostlarım elinde kılıç var Bobby'nin. Bobby, aha dostlarım Bobby ayağa kalktı. Bobby iyi misin? Konuşsana benimle.
O teremecenin işi bitti.
Bobby dur hayır. Bobby. Lan ne oluyor Bobby? Lan ne oluyor oğlum lan? Bobby lan Bobby. Bobby. Dostlarım şu an Bobby ile ayağa kalktık. Dostlarım Bobby şu an e, dairesinden aa, el hareketi yapıyor dostlarım Bobby. Aa, aa. Dostlarım canım yenileniyor. Bobby dostlarım el hareketi yaptı, canım yenilendi. Eyvallah Bobby. Kafama da ok yemişim dostlarım, çok komik duruyor. Bobby eyvallah Bobby. Lan dostlarım oraya gülme sesi geliyor. Dostlarım gülme sesi geliyor. Bobby sen de duydun mu? Gülme sesi geliyor.
Dostlarım gitti gülme sesi. Gülme sesi gitti. Dostlarım gülme sesi gitti şu an. Tekrardan bakıyoruz. Dostlarım bakalım şu an ne var. Dostlarım daha önce T R M C denen adamın gülme sesi geldi. Ee, bakıyoruz tekrardan. Dostlarım baktık. Ne oluyor lan? Dostlarım bakıyoruz tekrardan. Bobby. Bobby. Bobby iyi misin Bobby? Lan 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 ne oluyor? Dostlarım biri bir şey yaptı. Bobby iyi misin Bobby? Bobby. Bobby lan hayır Bobby. Bobby bu T R M C bizi öldürmeye çalışıyor Bobby. Dostlarım adamın sunucusuna geldik. Şu an tekrardan geldik. Dostlarım en son e, T R M C dostlarım bize bir şeyler yapıyordu. Hatta dostlarım chat'e ha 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 diye gülme şeyleri atmış. Bobby ne oluyor Bobby? Bobby lan Bobby! Dostlarım Bobby bir şey oldu, Bobby gitti. Dostlarım gülme sesleri geliyor. Hayır. Lan! Yoksa T R... Dostlarım T R M C bana bir şey yaptı. Dostlarım T R M C bana bir şey... Hayır. Hayır. T R M C ulan seni bulursam T R M C. Ulan seni bulursam T R M C. Dostlarım Turkısh Minecraft Legend. T R M C. Ah burada.
Oo, kimler gelmiş?
Peki T R M C. Tamam.
BeratLo ve Babi.
Bobby nerede T R M C Bobby?
Asla söylemem.
T R M C Bobby nerede? Oo! Öküz. Dostlarım öküz bu. Dostlarım şu an T R M C. Hayır. T R M C hayır. Sakın T R M C. Aa dostlarım T R M C zamanı durdurdu. Lan Bobby gel. Dostlarım ben yere düştüm.
Beratlo'yu yalnız düşürdüğümü mü sanacaksın T R M C?
Lan Bobby şimşekler çarptırıyor. Aa dostum Bobby zaman saatini aldı. Bobby zamanı başlat Bobby. Bobby zamanı başlat. Geldi. Dostlarım başlattım. Hayır. Bobby. Bobby kaç Bobby. Hayır Bobby. Dostlarım Bobby ölüyor. Dostlarım T R M C geliyor. Hayır T R M C geliyor. Bobby. Bobby. Hayır. Bobby. Dostlarım Bobby öyle bir şey oluyor Bobby'ye. Bobby hayır. Dostlarım Bobby ölüyor. Bobby. Hayır. Bobby. Dostlarım. Hayır Bobby gitti. Dostlarım. Hayır.
Lan! Aa!